Samimi söylüyorum, hali hazırda kazandığım, yani kanaldan gelirimin kaç çarpı olduğunu artık söylemek istemiyorum. Dolar 10 liraya görecek mi hocam? Bittik mi, battık mı hocam? Bol sıfırla para mı basılacak hocam? Tamamen siz bunları izleyip böyle korkunca, panikleyince o paylaşım sitesinden kaç lira kazandıklarını, yani bilen biliyordu, bilmeyen için rakam zikretsem dudağınız uçuklar.
Bu kadar. Siz de kendi sisteminizi kurun.
Kesinlikle.
Sepetinizi yapın. Gerisine de bakmayın yani. Dönüp bakmayın, umursamayın yani. Türkiye'de gecelik faiz %7000'e çıktı ya. %7000. Sormak istiyorlarsa sormuşlar, anlamamışlar. Onları yapalım.
Var hocam, çok var. Altını soruyorlar.
Sorun, sorun. Altın
Bol sıfırlı para mı basılacak diyorlar. Çünkü bakın bunun şunu söyleyeceğim hocam çok kısa.
tabii ki.
Dolar 10 lirayı görecek mi hocam diye soruyorlar.
Ya bunun
Şimdi ilk başlıklara bakın, şimdi devalüasyon, işte bitti Türkiye. Bu başlıklara bakın hocam, çok samimiyetle şunu söyleyeceğim. Kişisel olarak ben bugün 24'te ilişkimi kesip sadece YouTube'dan bu minvalde ben size söylemiştim dolar bu kadar olacak, bitti, bu yönetilemiyor. Şöyle bir yayın yapsam, samimi söylüyorum, hali hazırda kazandığım, yani kanaldan gelirimin kaç çarpı olduğunu artık söylemek istemiyorum. 1-2 ay içinde video paylaşım sitesindeki hesabımdan herkes bilir, kullanıcılar bilir özellikle, ziyadesiyle kazanır. Vatanseverlik, ilkeli olmak çok başka bir şey. Anlatabiliyor muyum? Yani izleyicilerimizin bu soruları sorması, halisane bu soruları sorması. Dolar 10 liraya görecek mi hocam? Bittik mi, battık mı hocam? Bol sıfırla para mı basılacak hocam? İşte bunları tetikleyen, altına odun atan, muhalefet de değil bunu yapan isimler. Tamamen siz bunları izleyip böyle korkunca, panikleyince o paylaşım sitesinden kaç lira kazandıklarını, yani bilen biliyordu, bilmeyen için rakam zikretsem dudağınız uçuklar. Umurlarında değil, çekip giderler de bir gün. Anlatabiliyor muyum? Yani bu gemideyiz, fark etmez benim için. Basar giderim, bu kadar kazanıyorum, bana ne? Emin olun o parayı bu şekilde kazanmak çok kolay. Yani bir an meselesi, söylediğim gibi bugün ilişkimi kesip o yayınları yaparım. Yapmam ama etik olarak da yapmam. Yani bağlı olduğum kurumdan ziyade etik olarak yapmam. Kendi ilkelerime de ters. Vatanseversek eğer. O yüzden bu tür çığırtkanlıklara lütfen prim vermeyin. Bunu söylemek de yalaka olduğumuzu göstermiyor. Bakın vatanseverlik çok farklı bir şey.
ben sözünüzü burada
O yüzden hocam bu panik içeren sorulara bir yorum getirir misiniz? Çok rica ediyorum.
ben size şöyle söyleyeyim.
Dolar 10 lira olacak mı?
Bakın ben bir kere
Buyurunuz hocam.
Doların ne olduğu, efendime söyleyeyim devalüasyon oluyor mu olmuyor mu? Bu arada siyasi hiçbir taraf olmayan bir vatandaşımdır. Ve umurumda bile değil.
Kesinlikle.
Bakın umurumda bile değil.
Onu vurguluyorum zaten.
Ve şunun da altını çizeyim.
Vatanseverlik diye onu vurguluyorum.
Hiçbir siyasi partiye de yani bu noktada benim yakınlığım yok, olmayacak da. Ama Türkiye'yi Türkiye olarak kabul eden her siyasi partinin de şöyle söyleyeyim size, sorduğu her soruya cevap veririm. Çünkü ben onlara değil, onları seçmiş herkese hizmet ederim. Bu ülkenin hizmetkarıyım. Bu noktada da çok açık net söyleyeyim size. Ben borsada oynarım, yatırım yaparım borsaya, hisse senetlerine, tahvillere, benzeri benzeri şeylere. Bu tür türbülanslar olduğu zaman ne yaparım biliyor musunuz? Kapatırım, bakmam. Çünkü niye biliyor musunuz? Ben kısa vade marjlar, rantlar peşinde hiçbir zaman yatırım stratejilerimde olmadım. Ben her zaman sürdürülebilir, ölçülebilir ve istikrarlı bir yatırım stratejisi güttüm. Amacım her zaman olanımı korumak oldu. Şimdi ben size bu noktada da şöyle açıklama yapayım.
Buyurun hocam.
Devletler her zaman olanını korumak için çalışır. Bugün Türkiye'de bu hükümet var, yarın başka hükümet var. Bunların derdi nedir? Bir daha seçilmek. Bir daha seçilmenin de iksiri nedir? Halkın refah içinde yaşamasını sağlamak. Yani ben inanmıyorum onların bundan mutlu olabileceğine. Halkın sıkıntı çekmesinden. Yani zannetmiyorum ya. Bilerek yapamazlar yani. Hangi kafayla bunu yapabilirler? İmkansız yani. Dolayısıyla ama yanlış yaparlar, ama doğru yaparlar, ama yanlıştan dönerler. Dolayısıyla bu bizim işimiz değil. Bizim işimiz bilimsel noktada doğruları söylemek. Benim işim bu. Bu doğrularla mümkün olduğu kadar bir şeylere katkıda bulunmak. Ha bunu yaparken de bakın bugün borsa %10 çöktü.
Hı hı.
BIST 100. Bir tane hisse satmadım.
Bu ben. Ben böyleyim. Niye böyleyim? Çünkü bir gün yine böyle olacak. Bu hisse ben beklerim. Zaten bütün paramı oraya yandım Allah diye yatırmadım. Ne dedim demin ne dedim? Bir kısmınızı TL tutun dedim. Bir kısmınızı yabancı bir para birimi tutun.
Sepeti işareti.
Bir kısmını gümüş tutun, bir kısmını altın tutun. Yani hepsini altında demiyorum, hepsini gümüşte demiyorum. Yok yani bölün, parçalayın. Dolayısıyla üzülmeyin. Niye? TL değer kazanırsa oh deyin oynayın. Dolar değer kazanırsa oh deyin oynayın. Altın kazanırsa oynayın. Biri kaybederse öbürü kazandı diye sevinin. Yani dengeli olun. Ekonomi, siyaset sizi ne kadar dengesizliğe iterse siz kendi dengenizi kuracak, fıtratınıza uygun bir paylaşım yapın bu yatırım araçlarında.
Çok haklısın.
Ve o zaman zaten dönüp bakmazsınız. Dönüp bakmazsınız. Bakmayın. Ben de zaten bu para sistemini yazarken bunun için yazdım. Ne için? Ülkem para sistemini dönüp yani öyle bir kurgulasın ki siyaseten ülkeyi kim yönetiyormuş kimse bakmasın ya, umursamasın diye. Bunun refahı, bunun rahatlığı, bunun huzuru. Ya düşünebiliyor musunuz? Merkez Bankası Başkanı'nı cuma, cumartesi gecesi değiştirin. Ama öyle bir ekonomik sisteminiz ve düzeniniz var ki pazartesi kimse kurların ne olacağını yazmasın. Financial Times'ta kara pazartesi geliyor diye yazamasın. Çünkü adamın sistemi 10 numara 5 yıldız. Bu kadar. Siz de kendi sisteminizi kurun.
Kesinlikle.
Sepetinizi yapın. Gerisine de bakmayın ya. Dönüp bakmayın, umursamayın yani. İnanın bana, eğer bu yapıya pay verirseniz, fırsat verirsiniz, siz 1000 liranızı satarsınız, öbürü 100.000 lirasını satar, öbürü 1 milyonunu, 1 milyarını ve bir çözüm için uğraşanların da çözüm çabaları daha zorlaşır. Ve bundan sizle birlikte kalan 80 milyon da zararlı çıkar. Çünkü ekonomi bir dairedir. Herkes bunun bir paydaşıdır. Onun için burada önemli olan sakin olmak.
Çok doğru. Benzetme.
Gerçekten sakin olmak. Yani şu an ya örnek verelim.
Yani deprem oluyor diye camdan atlamaya benziyor biraz panik hareketler.
Ya şöyle örnek verelim.
O yüzden
Ekonomiden örnek verelim. 2001 yılında mıydı? Neydi? O hani anayasa atıldı, bilmem şu oldu, bu oldu, büyük
kasa. Ha.
bir şey oldu.
Yazar kasa atılması değil mi? Bugün de hatırlattılar onu mu?
Ya ne olmuştu? Hatırlayın ya. Ben çok iyi hatırlıyorum. Ben o zamanlar yurt dışındaydım.
Türkiye'de gecelik faiz %7000'e çıktı ya. %7000. Aradan ne kadar yıl geçmiş? 20 yıl. Yaşıyor muyuz hala? Yaşıyoruz.
Evet.
Hala pazara gittiğimiz zaman aynı şeyleri alabiliyor muyuz? Evet. Biraz daha fakiriz, zenginiz. Bilemem. O neye göre ölçtüğünüze bağlı. Yani çok fazla üstümüze düşmeyen şeylere açık söylemek gerekirse ya gerçekten kafa yormayalım. Evet üzülüyoruz. Yani inanın bana üzülüyoruz. Ama vatandaş olarak size şunu söyleyeyim. Biz bilim adamları, biz bu ülkenin açık söyleyeyim hizmetkarları olarak biz elimizden geleni yapıyoruz. Umarım devlet de elinden geleni yapacaktır.
Hı hı.
Bakın basın mensubusunuz, siz elinizden geleni yapıyorsunuz. Birçok şeye fırsat vermeyerek. Yani herkes bu şeyin bir tarafından tutacak. Bu iş böyle yapılır ya. Bu iş başka şekilde yapılmaz ki. Ha, tabii ki kişisel çıkarlarımız önemli. Hepimizin evladı var. Hepimizin efendime söyleyeyim ailesi var. Hepimizin 3 kuruş parası var. Onunla kendimizi garantiye almaya çalışıyoruz. Her gün korkuyoruz. Ne olacak, ne bitecek? Haklıyız, haklıyız. Bütün bunları söylemekte de haklıyız.
Evet. Yani.
Kızmakta da haklıyız. Ama yani şunu da unutmayalım. Elimizden gelmiyor bir şey. Yani bu elimizden gelmeyen bir şey. Dolayısıyla bakın elinden gelenler kimler? Bizler konuşmak zorundayız. Bu dönemlerde kalkıp anlatmak zorundayız. Basın bizlere yer vermek zorunda. Bunları dinlettirmek zorunda. Yapıyoruz. Ben ya ayda bir programa normalde çıkarım. Bu hafta bakın sizin bu yayınınıza geliyorum. Yarın bir programım var. Cumartesi bir programım var. Sizdeyim yine başka teklif var. Hani vakit bulabilirsem çıkacağım.
Evet.
Biz bunu yapmakla görevliyiz. Başkaları da başka şeyleri yapmakla görevli. Herkes görevini yapsın. Vatandaşın görevi de ne biliyor musunuz? Biraz böyle sakin olsun. Görevini yapanları seyretsin. Evet zor. Güven, istikrar, öngörülebilirlik sarsıldı. Zor. Hak veriyorum. Ama biraz dayanın ya. Gerçekten. O kadar, o kadar çaresiz ben zannetmiyorum olduğumuzu. Evet, yanlışlar var ama yanlışların içerisinden de inanın bana doğruları söyleyen insanlar var. Bir yerde bir şekilde bunlara da pay verilecektir. Siz kafanızı yormayın yani. İnanın bana bu böyle.
Safları sıklaştıralım. Hocam kazandığınız helal olsun. İnşallah sizi bir gün ekonomi yönetiminde görürüz. O gün de inşallah yakındır.
Yok yani ben açık söyleyeyim, ben tekrar tekrar söylüyorum. Her mecrada da söyleyeceğim. Ben ekonomiyi yönetmem. Çünkü ben bir siyasetçi değilim.
Danışmanlık diyelim o zaman.
Ama ben neyim biliyor musunuz? Bir hizmetkarım. Yani benim işim bildiğimi söylemek. Buradan paye çıkaranlar lütfen benim ortaya attığım tezi daha da geliştirsinler ve bana da bu işin nasıl olduğunu öğretsinler. Benim derdim bu.
Okula döndüğünüzde, üniversiteye döndüğünüzde az bir zaman kaldı inşallah. Öğrencileriniz çok şanslı, daha öncekiler gibi.
Ona da siz vesile oldunuz Beyza Hanım. Beyza Hanım, ben
Estağfurullah. Rıfat Hoca da izliyor şu anda.
Rıfat Hocam'la birlikte çok güzel bir ikili olduk. Allah razı olsun. Kendisi de o kapıları açtı.
Ah cümlemiz.
Bakalım inşallah önümüzdeki sömestr Yeditepe Üniversitesi'nde hani bir pozisyonumuzu alacağız.
Sağ olsun. Bize vesile olduysak ne mutlu. Evet.
Mümkün olduğu kadar insanlara, talebelere bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Evet.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkürler Artuğ Çetin Hocam. Bu saate kadar sizi yorduk.
Estağfurullah.
Yine fikirlerinizi, yorumlarınızı eksik etmediniz. Yorduk sizi. Çok teşekkür ediyoruz.
Yok, estağfurullah.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Fırsat verdiniz. İnşallah güzel günler bizim olacaktır.
Estağfurullah.
İnancımızı kaybetmeyelim. Biz daha güzellere, daha güzel günlere layığız. Hak ediyoruz. Allah da bunu biliyordur. Buna emin olun. İmtihan, imtihan, imtihan. İmtihansız başarı olmuyor.
Kesinlikle. Çok teşekkürler. Sağ olun. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
İyi geceler diliyorum.